Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Ben bugün sizlere bu modeli hazırladım. Çıtı pıtı rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model. Hızlı ilerliyor. Düz yazmaya daha çok yakışan bir model. Ben üç renk kullandım. Çimenle fıstık yeşili, motiflerine kırık beyaz ve pembe kullandım. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Bu arada iplerin markası Ören Bayan ve Altın Başak. dört katlı oya ipliği herhangi bir tuhafiyeden temin edebilirsiniz. Ben şimdi üç zincir çektim ve tığ batıda sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrar üç zincir. Yine aynı şekilde sıradakine batıp kapattım. dört tane yaptıktan sonra iki kez doluyorum ve sıradaki tığ batıya giriş yaptım. bir çektim. iki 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 çekip kapattım. Ve şimdi şunu anlatıyorum. Şimdi zincir çekeceğim on üç tane. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Ve bu yaptığım trabzan bunun yuvası oluyor. Hemen içine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrar on üç tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Tekrar aynı şekilde aynı yere giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine on üç tane. iki ve on üç. Ve yine aynı şekilde aynı yere giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi on yedi tane çekeceğim. üç, dört, altı, sekiz, on, on dört, on altı ve on yedi. Yine aynı yere giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç zincir çektim ve tığ batıda sıradakine giriş yaptım ve kapattım sık iğne ile. Yine üçer zincir çekerek üç kez ilerleyeceğim.
Ve bu üç. İlk yaptığımla beraber dört kez ilerlemiş oldum. Tekrar iki kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Yine bir, iki, iki, iki çekip kapattım. Ve yine zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Modelimizi çeviriyorum şöyle. Ve buraya on yedi tane zincir çekmiştim. Hemen tepesine giriş yapıyorum. Sık iğne ile dokuz tane zincirimi buraya bağlıyorum. Ve şimdi modeli tekrar çevirdim. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve kapattığım sık iğnenin içine giriş yapıyorum. beş zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Ve tekrar dokuz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ve yaptığım üçlü trabzanın içine giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladım. Ve yine on üç tane zincir çekeceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Yine on üç tane ve on üç ve on üç. Ve yine aynı şekilde aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine üç tane zincir çekip ilerleyeceğim. Tığ batıda hemen sıradakine batıp kapatıyorum. Ve bu beşinci. Ve şimdi tekrar iki kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Yine bir, iki, iki, iki çekip kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir çektim. İlk yaptığım gibi işlem aynı. üç tane on üç zincir çekerek yapacağım. on iki ve bu on üç. Tekrar on üç, dört, sekiz, on ve on üç. Ve şimdi on yedi tane.
Ve on yedi. Ve şimdi bir, iki, üç zincir çekip hemen sıradaki tığ batıya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrar üç zincir, yine aynı şekilde dört kez ilerleyeceğim böyle. Ve bu dört. Şimdi iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. bir, iki, iki, iki çekip kapattım. Ve tekrar dokuz tane zincir, altı, sekiz ve bu dokuz. Modeli çevirdim ve on yedi tane zincir çekmiştim. Hemen giriş yaptım tepesine, dokuz zinciri sık iğne ile bağladım. Modeli tekrar ön yüze çevirdim. Şimdi beş zincir ve kapattım, sık iğnenin içine giriş yapıyorum. beş zinciri sık iğne ile buraya bağladım. Ve şimdi tekrar dokuz zincir, sekiz ve bu dokuz, yine yaptığım trabzan yuva oluyor. Giriş yaptım yuvaya, sık iğne ile bağladım ve şimdi yine on üç tane zincir çekeceğim. on, on iki ve bu on üç. Ve yine aynı yere giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yine on üç ve yine on üç tane ve bu on üç. Sadece zincirlerimizi gevşek tutmamaya çalışıyoruz. Gevşek olursa güzel durmaz. Ve yine üç tane zincir çektim. Sıradaki tığ batıya giriş yapıp kapattım sık iğne ile. Modelimiz böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi motifini anlatacağım. Motifi de gayet kolay bir şekilde yapabileceğinizi düşündüğüm bir model. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım ben bir ilmekle. Şöyle beyaz pembe ilerlemiştim. Şimdi beyazı anlatacağım. Şuraya beş zincirden oluşan yuva yapmıştım. Yuvanın içine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile buraya bağlıyorum.
Ve ardından beş tane zincir çekiyorum. beş ve yine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrar beş zincir ve yine giriş yaptım aynı yere. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez doluyorum. Yine aynı yere giriş yaptım. iki, iki, iki çektim, çekip kapattım. Ve tepesine beş zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen kapattığım trabzan yanına giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım beş zincirimi. Ardından beş tane sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. İpsiz. beş tane yaptıktan sonra tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Şöyle sık iğne ile bağladım. Ardından tekrar beş zincir çekip iki tane daha pırpır yapıyorum. Birincisini yapmış oldum. Ve bu ikinci, tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kolay, rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben hemen şunu yakayım da. Evet arkadaşlar, ben şimdi pembeyi de anlatacağım. Ben ipimi bağladım yine bir ilmekle ve beşli zincirden yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile buraya bağlıyorum. Ardından beşer zincir çekerek iki tane pırpır yapıyorum aynı yuvaya. Önce tekrar beş zincir, yine aynı yuvaya giriş yaptım ve yine bağladım sık iğne ile. Ve şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim, iki kez doladım ve aynı yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. Ve tepesine beş zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen kapattığım trabzanın yanına vurarak giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ardından beş tane sık iğne yapıyorum buraya. Birincisini yapmış oldum. Bu iki, üç, dört ve bu beş. Tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrar beş zincir çekiyorum ve yine aynı yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yine beş zincir. Yine aynı şekilde sık iğne ile bağladıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, ben iplerini temizleyip son halini paylaşacağım sizlerle.
Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Bitmiş hali böyle, gördüğünüz gibi güzel durdu yine. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız yine sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola, Allah'a emanet olun.